Merhaba gençler, limit karma test 2 başlayalım birinci sorudan. İkinci dereceden bir px polinomunun x artı 3'ün karesi ile tam bölünebilmektedir. Buradaki eksi 1'e giderken ki limiti 6 olduğuna göre baş katsayısı nedir? Şimdi ilk önce x artı 3'ün karesine tam bölünüyor ise x artı 3'ün karesi çarpanı olmalıdır. Ve baş katsayısı da a şeklinde yazalım. Burada eksi 1 verdiğim zaman 6 olduğuna göre ne paydayı 0 yapan değer var. Kritik nokta olmadığı için direkt yerine yazalım. Eksi 1 yazarsam buraya 2 gelir. 2'nin karesinden 4. 4 çarpı a 6 olmalı. A da buradan 3 bölü 2. Baş katsayısı a olduğu için 3 bölü 2 C şıkkı elde edilmelidir. Geçtim ikinci soruma. Diyor ki bu şartları sağlayan kaç tane A virgül B ikilisi vardır? A'ya soldan yaklaştığım zaman 1. Burada gençler şöyle baktığım zaman 1'i veren. Soldan yaklaştığım zaman 1'i vermesi için demek ki eksi 1 olması lazım. Sağdan deseydi bakın 2'ye giderdi, o zaman olmazdı. O yüzden A değeri eksi 1 olabilir. Bir de şuradaki bir değerdir ama o değeri bilmiyoruz. Mesela atıyorum kafadan 2 olsun. Ne olduğu önemli değildir. Hem eksi 1 hem 2 değeri alabilir A değeri. Şimdi geldim B değerine. Sağdan yaklaştığım zaman eksi 2 olmalıdır. Bakın 4'e sağdan yaklaştığım zaman eksi 2'dir. Bir de bu grafik böyle devam ettiği için şuradaki bir değerdir. Sağdan veya şöyle hatta şöyle yaklaştıralım. Şuradaki bir değere kaç diyelim mesela eksi 3. Sağdan yaklaştırdığım zaman bakın nereye gitsin? Eksi 2'ye gitsin. Dolayısıyla B'ye eksi 3 diyelim. Hani şu değerin ne olduğu önemli değil. Herhangi bir değer. Burada da 4 değeridir. O zaman eksi 1'e eksi 3, eksi 1'e 4, 2'ye şöyle x virgül y ikilisi şeklinde yazalım. 2'ye eksi 3, 2'ye 4. Dolayısıyla 4 tane gelmelidir. Permütasyon mantığıyla düşünürsek 2 ile 2'yi çarparsanız pat diye 4 cevabını işaretleyebilirsiniz. Geçtim 3. soruma. Diyor ki bize f'in tersindeki ifademde x kare eksi 1'e giderken. Şimdi ilk önce yerine 1 koyarsam tersinde 1 bölü burası 0. Tersinde 1 olması için ben burayı 1'e eşitlersem bakın buradan 0 yani 0 bölü 0 belirsizliği. Sadeleştirme yapmam lazım. Tersini alayım. Bir fonksiyonun tersi x yalnız bırakılır her zaman. Her iki tarafın kübünü alıyorum. F küp x. X artı 1 şeklinde olur. Yani her iki tarafın kübünü alıyorum. Bakın bu gider x artı 1. Burada x'i yalnız bırakmak için artı 1'i karşı tarafa atarım. X'i yalnız bırakırsam tersini bulmuş olurum.
Fx yerine x yazarım. X yerine de fonksiyonun tersi. Yani x küp eksi 1 bölü x kare eksi 1 gelmelidir. Tabii ki x 1'e giderken. Buradan da sadeleştirme işlemi yapar isem x eksi 1, x kare artı x artı 1'dir. 2 kare farkı x eksi 1'e x artı 1. Bunlar giderse 1 koyduğum zaman 3 bölü 2 yani B şıkkı olmalı. Buradan türev aldığım zaman direkt hatta şuradan türev alayım. 3x kare bölü sabitin türevi 0. Burası 2x gelir. Sadeleştirdiğim zaman 3x bölü 2'dir. X gördüğüm yerine 1 koyarsam bakın yine 3 bölü 2 cevabını elde ederim. Geçtim gençler dördüncü soruma. Gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerinde şöyle tanımlıymış. Sıfıra soldan yaklaşacağız. Hemen yaklaşalım sıfıra soldan. 3x artı sıfıra soldan yaklaştığım zaman eksi değerlerdir. O yüzden mutlak değerden eksiyle çarpıp çıkartırım. Böyle x şeklinde olur. Burada zaten gençler çarpanlarını ayırır isem x artı 2'ye x eksi 1 şeklinde bölü x eksi 1. Bakın bunlar ne yapacak? Gidecek. Yani burası da x artı 2 şeklinde kalacak. Buradan da hemen sadeleştirdiğim zaman burası 2x, 2x bölü x'ten 2'dir. Artı x artı 2. Ve dolayısıyla 0 yazdığım zaman da 4 cevabı elde edilmelidir. Hatta direkt burada hani hiç sadeleştirmeden de bakın 0'ı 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 yazdığınız zaman buranın 2 olduğunu bulabilirsiniz. 2 ile 2'yi toplarsanız yine 4 elde edersiniz. Şimdi gelelim 1'e yaklaşalım. Gençler burada 1'e yaklaştığım zaman artı diye çıkar. 3x artı x bölü x olur. Burada zaten 0 bölü 0 belirsizliği geleceği için sadeleştirmiştim. 1 yazdığım zaman 3 olur. 4x'in x'e bölümü 4'tür. Dolayısıyla 3 ile topladığım zaman 7 gelir. 7 ile 4'ü topladığım zaman da 11 B şıkkı olmalıdır. Geçtim 5. soruma. Pi koyduğum zamanki değeri nedir? Buraya pi koyduğum zaman burası 0 gelir. Pi koyduğum zaman 0 yani gençler 0 bölü 0 belirsizliği olmalıdır. Şöyle yazayım. Şimdi sadeleştirme işlemi yapalım. 180'de isim değiştirmez, ikinci bölgede artıdır. Burada eksidir ama 180'de isim değiştirmez normalde. Ama ikinci bölgede eksidir. Eksinin karesi yine artı olacağı için fark etmez. Yani sin x çarpı cos kare x eksi sin x olur bölü x eksi x çarpı cos kare x elde edilmelidir. Yukarıda sin x parantezini aldığım zaman cos kare x eksi 1'dir. Paydada x parantezini aldığım zaman 1 eksi cos kare. Sadeleştirirsem eksi 1 gelir ve yerine de pi koyar isem burası 0 gelir. X ile çarparsam 0'dır. 0 bölü pi'den 0'ın bir sayıya bölümü de 0'dır. O da C şıkkı elde edilmelidir.
Geçtim 6. soruma. Daima doğrudur. Demiş ki A'ya giderken ki mutlak fx'in limiti L olduğuna göre birinci madde. Limitinin değeri hem L olabilir diyor hem de eksi L olabilir. Değildir gençler. Şimdi bir kere mutlağın limiti L ama kendi limiti olmaya da bilir. Mesela limit x A'ya giderken mesela sağ limiti L olabilir. Şöyle yazalım. Mesela sol limiti x sola giderken pardon A'ya sola giderken fx eksi L olabilir. Bakın bunun mutlağını alırsanız L. Bunun da mutlağını alırsanız L'dir. Dolayısıyla mutlakların limitleri eşit olduğu için limit vardır ve L. Ama sağ limiti sol limitin eşit olmadığı için limit yoktur. O yüzden buradaki A'daki limiti L'dir veya eksi L'dir. Her zaman ne yapamayız diyemeyiz. Olabilir, olmayabilir. Şimdi geldim. Ama karesinde eksi L'nin karesi de L karedir. Artı L'nin karesi de L karedir. O yüzden ne yapmaz? Sonuç değişmeyeceği için her zaman doğrudur gençler. Çünkü neden? Fx'in mutlağının karesi ile mutlak fx'in karesi aynı şey olduğundan dolayı burası doğrudur. Geldim deminki söylediğim gibi. Burası eksi L artı L de olabilir veya her ikisi L de olabilir veya her ikisi eksi L de olabilir. Eksi L eksi L ise artı L kare gelir. Eksi L kare gelmez. Mesela böyle ise gelebilir. Hatta bunlar yerde değiştirebilir. Her zaman budur, yani daima budur diyemem. O yüzden yalnız 2 B şıkkı olmalıdır. Geçtim 7. soruma. Şimdi diyor ki f içinde g1'e pardon eksi 1 şeklinde yazmamızı istiyor. Burası eksi 1'e soldan fx. Şimdi gençler g eksi 1. G eksi 1'in değeri bakın artı bir değer olmalı. Burası sıfırdan büyüktür. F'in içi sıfırdan büyük olduğu zaman sonuç 1 imiş. Bakın limitle zaten kritik nokta olmadığından dolayı direkt yerine yazmış olduk. Bakın eksi 1 kritik nokta değil, sıfırdan büyüktür. Ama fx'in kritik noktası sıfır olduğu için zaten burada sıfırdan büyük olduğu zaman sağdan yaklaştığı anlamına gelir. O yüzden sıfırdan büyük değerlerde 1 olur. Geldim eksi 1'e soldan yaklaşalım. Eksi 1'e soldan yaklaştığım zaman bakın eksi 1'den nedir? Küçük değerlerdir. Eksi 1'den küçük değerlerde negatif olur. O yüzden eksi 1. Önündeki eksiyle artı olur. Dolayısıyla 2 cevabı yani E şıkkı gelmelidir.
Geçtim 8. soruma. Sıfıra sağdan yaklaşmış. Bakın şöyle sıfıra sağdan. Mesela 1 bölü 2 gibi bir değer koyalım. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 eksi 1 bölü 2. Mutlağın içi eksili gelir. O zaman eksiyle çarpıp çıkartırım. Bölü x'tir. Yukarıdan x parantezini alır isem eksi x artı 1 bölü x'tir. Sadeleştirdim. Eksi x artı 1. X gördüğüm yere 0 koyduğum zaman 1. O da D şıkkı gelmelidir. Geçtim 9. soruma. 1 koyarsam f1'in değeri 3. 3'ün karesi 9. Burası da 3. Dolayısıyla 6 eksi 6'dan 0. 3'ün karesi 9. 9'dan 9 çıktı. 0 bölü 0 belirsizliği. O zaman çarpanlarını ayırırsam fx eksi 3 fx artı 2 şeklinde ayrılır. 2 kare farkı fx eksi 3 fx artı 3 şeklinde. Bunlar gitti. Artık yerine 1 koyarsam f1 artı 2 bölü f1 artı 3'tür. 1'in değeri 3 ise 5'tir. Burası 3 artı 3'ten 6'dır. 5 bölü 6 B şıkkı olmalıdır. Geçtim 10. soruma. 0. Gençler 0 paydayı 0 yaptığı için aynı zamanda mutlağın içini 0 yaptığı için kritik noktadır. Sağdan ve soldan incelemem gerekir. Sağdan incelersem burası pozitiftir. Şöyle pozitif çıkar. Dolayısıyla x bölü x'ten de bir cevabını elde ederim. Soldan yaklaştığım zaman şöyle gençler eksi 0.1 gibi bir şeydir. Ama mutlağın içi yine artı gelir. Dolayısıyla x artı 2 eksi yine pozitif gelir. Ama burası eksili bir değer olduğu için eksiyle çarpıp çıkartırım. X bölü eksi x'ten eksi 1. Sağ limiti sol limitine eşit olmadığı için limit yoktur. Geçtim şöyle 11. soruma. Diyor ki G içinde f eksi 2. Hemen yazalım bileşkemizi. F eksi 2. F fonksiyonu verilmiş. Eksi 2 değeri bakın kendi değeridir. Limit değeri değil. O yüzden eksi 2 değeri sıfıra gittiği için burası 0. Yani benden G0'ı istiyor. Burada P gördüğüm yere 0 koyar isem G0 eşittir F0 artı limit x sıfıra sağdan yaklaşırsam fx. Bakın bu normal kendi değeri ama bu limit değeri. F0. Bakın F0'ın kendi değeri nedir? 5'tir. Şöyle yazalım hatta buraya. Şöyle sonuca yazarsam karıştırırsınız. O yüzden altına yazıyorum. 0'ın bakın kendi değeri 5. Ama 0'ın sağdan limiti eksi 3'tür. Topladığım zaman 2 E şıkkı gelmelidir.
Geçtim 12. soruma. Diyor ki bize 1'deki limiti nedir? Sağ limiti sol limitine bakalım çünkü kritik noktadır. 1'in sağına bakarsam F1 sağ eksi G1 sağdır. O da bakın nereye gitmiş? 4'e gitmiş. Burada 1'e baktığım zaman F1 sağ eksi, evet pardon burası artıymış. G1 sağ, o da şöyle bakın kaça gitmiş? 0'a. Taraf tarafa toplar isem 2F1 sağ eşittir 4. 1'in sağı buradan 2 gelir. Geçtim soluna. Hemen baktım F1'in solu artı G1'in solu. Bakın o da nereye gider? 1'e. Burada 1'in soluna baktığım zaman F1'in solu eksi G1'in solu. Bakın şöyle 3'e gider. Topladığım zaman bakın bunlar gitti. 2F1'in solu 4'tür. F1'in solu da 2'dir. Sağ limiti sol limitin eşit olduğu için limit vardır ve 2 cevabı elde edilir. Geçtim gençler 13. soruma. 3. dereceden bir polinom. Bunlar da verilmiş. Buna göre işleminin sonucu kaçtır? 1 verdiğimde 0 oluyorsa sonuçta bir reel sayıysa burası da 1 verdiğimde 0 olmalı. Yani x eksi 1 bunun kökü olmalı. O zaman yazdım. Yine 2 verdiğimde 0 sonuç reel sayıysa x eksi 2 kökü olmalıdır. Çarpı mesela ax artı b şeklinde. Hani baş katsayısı a, x eksi b gibi şeyler de yazabilirsiniz. Tercih sizindir. Ama ben ax artı b şeklinde yazmayı daha çok seviyorum. Şimdi geldik gençler. Burada px'i bakın buraya yazdığım zaman x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı ax artı b bölü x eksi 1. Bakın bunlar gitti. Yerine 1 koyduğum zaman eksi 1. 1 koyduğum zaman a artı b eşittir 4'tür. A artı b buradan eksi 4 cevabı elde ederiz. Burada yerine koyduğum zaman x eksi 1, x eksi 2, ax artı b şeklinde bölü x eksi 2. Bakın bunlar gider. Yerine 2 koyarsam 1, 2 koyarsam 2a artı b, o da eksi 3. Her iki denklemi alt alta çözer isem a artı b de şöyle pardon şurada eksi 1 eksi 4 şöyle yazmış olalım. Gençler burada da 2a artı b de eksi 3 idi. Yukarıdaki denklemi eksiyle çarpar isem a eşittir 1 gelir. A 1 ise b de buradan eksi 5 cevabı elde edilmeli. Şimdi burada yerine yazalım. Şöyle göstereyim. X eksi 1, x eksi 2, ax artı b'dir bölü x eksi 1 çarpı x eksi 2. Hani bu pratik yolu gördükten sonra aslında hani direkt x eksi 1'i kapatırsınız, burada yazarsınız. Mesela burada x eksi 2'yi kapatırsınız, yazarsınız. Burada ikisini kapatır yazarsınız. Hani ben anlayın diye ayrıntılı yazıyorum sadece. Şimdi yerine 3 koyarsam benden istenilen 3a artı b'dir. A'mız 1 idi. B'miz de eksi 5 idi. Topladığım zaman eksi 2. C şıkkı elde edilmelidir.
Geçtim 14. soruma. Şimdi demiş ki burada f mutlak x. Gençler hemen grafiği çizelim. Mutlak her zaman bakın parantezin içi x eksi de olsa artı da olsa şu parantezin içi artı gelir. O yüzden grafiğin sadece artı olan kısmını y'ye göre simetriye alınır. İşte bu f mutlak x'tir. Dolayısıyla sıfıra sağdan da soldan da yaklaşsam limit değeri 3'tür, doğrudur. Geldim buraya. 1 sağdan yaklaşacağız. 1'in önü eksili olduğundan dolayı gençler normalde 1 yazarsam 0'dır. Ama sağdanın önü eksi olduğu için sıfıra nereden yaklaşılmalıdır? Soldan. Çünkü önü eksi ise sağsa sol olur, solsa sağ olur. Hatta ispat edelim. 1 yazdığım zaman 0'dır. Birden büyük bir değer. Atıyorum 1.1 gibi yazarsam eksili gelir. O yüzden sıfırın solu olmalı. Sıfıra soldan yaklaştığım zaman 2'dir. Doğru. F içinde f eksi 1'e sağdan. Önünde bir f daha olduğu için eksi 1'e nereye sağdan mı soldan mı olduğu önemlidir. Eksi 1'e sağdan yaklaşalım. Bakın eksi 1'e sağdan yaklaştım. Normaldeki limit değeri 0 ama üstünde kestiği için 0'a da sağdan yaklaşılır. Önünde bir f daha olmadığı için sağdanına soldanına artık bakmamıza gerek yok. 0'ın sağı oradan da 3 gelmeli ama 2 dediği için yanlış. 1 ve 2 cevabı elde edilmelidir. Geçtim 15. soruma. Şimdi diyor ki şöyle bir doğru grafiği verilmiş. Buna göre bir noktasındaki değeri. Şimdi hemen bakalım gençler. İlk önce denklemimizi yazalım. Doğru denklemi mx artı n şeklinde. Bu noktam 0 verince 1'dir. Bu noktam eksi 1 bölü 2 verince de 0'dır. 0 verince 1 olacak. 0 verelim hemen. N gelir, o da 1 elde ederim. Yani y eşittir mx artı 1'dir. Eksi 1 bölü 2 verelim. Eksi n bölü 2 artı 1 eşittir. Y'si de 0. M'imiz de buradan 2 gelmelidir. Yani denklemimiz 2x artı 1 şeklinde olmalı. Benden ne istiyor? Hx burada hx ne demekmiş? Fx'in bir birim sağa. Şöyle de fx'i yazalım. Bir birim sağa ötelenmiş hali x'ten çıkartılır. Aşağı ötelenmiş hali de y'den çıkartılır. F içinde x eksi 1 bulmak için yerine yazarım. 2 çarpı x eksi 1 artı 1'dir. 1 de aşağı ötelenmiş. Artı 1 eksi 1 gider. Yani 2 çarpı x eksi 1. Bu da hx'in denklemi olur. Yerine koyarsam x küp eksi 1 bölü x eksi 1 çarpı 2'dir. Limit 1'e giderken. 1 koyduğumda 0 bölü 0 belirsizliği sadeleştirme işlemi. X eksi 1 x kare artı x artı 1'dir. 2 çarpı x eksi 1. Bunlar giderse 1 koyduğum zaman 3 bölü 2 veya türevini alırsam 3x kare bölü 2'dir. Yerine 1 koyarsam yine 3 bölü 2 cevabını elde ederim.
Geçtim 16. soruma. Sıfıra sağdan, sıfırdan büyük değerlerde neymiş? 2. Burada 0 koyduğum zaman limit değeri sağ limiti ile sol limiti olması lazım kritik nokta olduğu için. Limit burada sıfıra sağdan yaklaştığım zaman 0 sağın neyidir? Karesi. 0 sağın karesi 2'nin karesinden 4'tür. 0 sola bakarsam f0'ın solu. F0'ın solu eksi 2'dir. Karesi yine 4'tür. Sağ limiti sol limitine eşittir ve 4'tür. Topladığım zaman da 6 cevabını elde ederim. Geçtim 17. soruma. ABC bir ikizkenar üçgen, şöyle de bir yarım daire verilmiş. Buna göre üçgenin alanı S1, yarım dairenin alanı S2 olduğuna göre alfa sıfıra giderken ifadenin limiti nedir? Şimdi gençler hemen hatırlatalım şöyle. Mesela istediğimi diyebilirim. Ben mesela buraya 1 diyelim. İkizkenardan şöyle indirilen dikme hem açıortaydır hem de kenar ortaydır. Burada karşı şuraya da ne diyelim? Mesela x hatta r diyelim, daha kolay olur. Alfa bölü 2'nin burası karşısıdır. Burası hipotenüsü. Yani sin alfa bölü 2 r bölü 1 şeklinde olmalı. Yani burası sin alfa bölü 2'dir. Burası sin alfa bölü 2'dir. Artık gerisi kolay. Şu üçgenin alanı sinüs alan teoreminden 1 bölü 2 kenarları çarpımı aradaki açının sinüsüdür. Bu S1. Şimdi gelelim S2'yi bulmaya. Yarım daire pi r kare bölü 2'dir. Oradan da pi bölü 2 r'nin karesi sin alfa bölü 2'nin karesi şeklinde olmalı. Yerine yazalım. 1 bölü 2'den çarptığım zaman sin alfa bölü 2'dir. Çarpı sin alfadır bölü. Geldim buraya yerine yazarsam pi bölü 2 sin kare alfa bölü 2. Bakın bu ikiler ne yapar gider. Oradan da burası sin kare alfa gelir bölü sin kare alfa bölü 2 çarpı pi'dir. Limit x sıfıra giderken sin ax bölü sin bx'ten bakın burada sinlerini kapatırsınız a bölü b olur. O yüzden burada da şöyle yaptığım zaman hemen göstereyim. Sin alfa bölü sin alfa bölü 2'nin karesi çarpı 1 bölü pi'dir. Bunları sinleri kapattığım zaman alfanın alfa bölü 2 oranı 1, 1 1 bölü 2'den 2'dir. Karesi 4'tür. 1 bölü pi ile çarparsam 4 bölü pi, o da D şıkkı olmalıdır.